Ankara'ya pist istiyoruz biz artık. Trafikte kimsenin canını tehlikeye atmak istemiyoruz.
Ankara'da adrenalin yaşamak isteyen, bunun için de pist talep eden 150 kadar modifiyeli araç sahibi bir araya geldi. Seslerini duyurmak isteyen ve kendilerine trafikten uzak bir bölgede pist yapılmasını isteyen araç sahipleri tekerlek yaktı, asfalt ağlattı.
Polislerden ceza yiyoruz. Hani aldığımız maaşın çoğu zaten cezaya gidiyor.
Araçlarıyla yaptıkları birbirinden tehlikeli hareketler nedeniyle daha çok polislerin kovalamasıyla gündeme gelen gençler yine cezadan kurtulamadı.
Herkes binsin arabasına. Tamam hadi.
Draft meraklılarının itirazı sonuç vermedi. Polis araç sahiplerine ceza yağdırdı.
Önce kasırga ve hortum vurdu, şimdi de sel. Amerika'nın Teksas eyaleti 10 gün içinde